Hepimiz vahşi bir ormanda hayatta kalmak için savaşıyor gibiyiz. Dört bir yanımız tehlikelerle dolu ve rahat olabileceğimiz tek bir an bile yok. Hayat pahalılığı zaten sürekli yakamızda. Bir de bunun yanında bin bir dertle uğraşıyoruz. Bir anlık hatamızda dolandırılabiliriz. Bir anlık boşluğumuzda tüm sermayemizi kaptırabiliriz. Tek bir hatamızla işimizden olabiliriz. Hatta hiç günahımız yokken canımızdan dahi olabiliriz. Bu yüzden sürekli bir teyakkuz halinde, sürekli gardımız yukarıda gezmek zorunda kalıyoruz. Tüm bunlara bir de kendimizin ve çevremizdekilerin aptallıkları eklendiğinde yaşamın daha zor ve daha çekilmez bir hal alması kaçınılmaz oluyor. Peki ne yapacağız yani? Pes mi edeceğiz? Yoksa kendimizi akıntıya bırakıp nereye sürüklenirsek sürüklenelim mi diyeceğiz? Şahsım adına konuşayım, hiç sanmıyorum. Bu videoda aptallıkları fark etme, bu aptallıkları hayatımızdan ayıklama ve bize zarar vermelerini engellemek üzerine neler yapabileceğimize değineceğim. Şimdiden uyarayım. Hiç de kolay olmayacak. Gelin konuya tersten başlayalım. Eğer bir aptallıktan bahsediyorsak bir de tam zıttı olmalı değil mi? Yani bir ortamda birini aptal diyebilmemiz için bir de akıllıya ihtiyaç duyarız. Eğer biz birini aptal ya da bir düşünceyi aptallık olarak nitelendiriyorsak kendimizi akıllı olarak kabul ediyoruz demektir. O zaman düşünmeye şuradan başlayalım. Acaba çevremizde bizim aptal olduğumuzu düşünen biri var mı? Neden böyle düşünüyor? Daha da kötüsü bu düşüncesinde haklı mı? Şahsen öyle her insanın düşüncelerine önem veren biri değilim. Birinin düşüncelerini ciddiye alabilmem için onun yeterli donanıma sahip olduğuna inanmam gerekir. Ama kendi eksikliklerimi ve aptallıklarımı fark edebilmem için böyle bir metodun faydalı olabileceğine inanıyorum. Hiç kimse mükemmel değildir. Hepimizin belirli aptallıkları vardır. Bazı aptallıklar zararsız, bazı aptallıklarsa hayatımızı ciddi oranda sıkıntıya sokabilecek aptallıklardır. Kendi aptallıklarımı sayarken hem size hem de kendime faydalı olabilmem adına söz veriyorum, dürüst olacağım. Başlıca aptallıklarımı şöyle sıralayabilirim. Yaptığım işin değerini bilmemek, başarılarımı pazarlayamamak, beni mutlu edebilecek birçok şeyi yarım bırakmak, doğru bir network kurabilmek için çaba göstermemek, sevdiğim insanlara bunu yeterince belli edememek, her şeye eleştirel yaklaşmak, kendimi sürekli ertelemek ve kendi mutluluğumu her zaman geri plana atmak. Bunlar başkalarının bana söyleyebileceğinden ziyade kendi kendime itiraf edebileceğim aptallıklar. Kim bilir daha benim fark edemediğim nice aptallıklarım vardır. Siz de kendi aptallıklarınızdan oluşan benzer bir listeyi yorumlar kısmında belirtirseniz öz eleştiriniz üzerine tartışabiliriz. Şimdi gelin yeniden konumuza dönelim.
Yani çevremizin aptallıklarla sarılmış olmasına. Eğer sizin çevreniz böyle değilse çok şanslısınız demektir. Ya da çok iyi niyetli, bilemiyorum. Yolda, işte, durakta, markette, otobüste, A V M'de insanların yüzüne dikkatli bir şekilde baktığınız oldu mu hiç? Neden herkes mutsuz? İnsanların birçoğu mutsuz. Çünkü kendilerine dayatılan yaşamın peşinden koşuyor, boşu boşuna yel değirmenleriyle savaşıyor ve istemeseler de başarısız oluyorlar. Benim için aptallığın en büyük belirtisi sistemin dayattığı kişi olmak uğruna bütün ömrünü harcamaktır. Mutlu olmak için o telefonu almak zorunda değilsin. O takım elbiseyi giymek, o yemeği yemek, o ülkede tatile gitmek zorunda değilsin. Bunların hepsinin bir halüsinasyondan ibaret olduğunu fark ettiğinde kendin için büyük bir aptallık riskini ortadan kaldırmış olacaksın. Bunların birçoğu kötü şeyler olmayabilir. Ama mutluluk için inanın ki bana tek başına yeterli değiller. Mutluluğu içinde taşımayı ve nereye gidersen git seninle birlikte yanında götürmeyi öğreneceksin. Gelelim ikinci en büyük aptallığa. Sahip olduğunun değerini bilmeyen ve bunların tadını çıkaramayan insanlara gerçekten çok üzülüyorum. Kaçırdığınız en önemli noktalardan biri hayatın aslında oldukça basit olduğu. Hayatı karmaşıklaştıranlar tamamen bizleriz. Sana sevgiyle bakan bir çift göz, sıcacık bir gülümseme, eve gittiğinde çorbanın hazır olması ya da senin eve gidip sevdiceğine özene bözene güzel bir çorba hazırlama, birlikte atılan bir kahkaha, seninle her şeyi paylaşmaya hazır olan bir insan, başarısızlıklarını bile. Ne zaman istesen çekinmeden, sıkılmadan arayabileceğin bir dost. Henüz gerçekleştiremediğin ama umudunu da kaybetmediğin birçok hayal. Bunların hepsi her gün kutlanması gereken ve sizi mutluluğa götürecek olan şeyler. Hırslardan oluşan ve her gün daha da çok büyüyen bir kara deliğin içinde mahkum kalmayın. Mutluluğa giden yol çoğu zaman o hayalini kurduğunuz terfiden, başarılardan, yani paradan geçmez. Bunlar sadece her gün karşımıza çıkan aptallıklardan birkaçıdır. Çevrenizdeki insanların değer yargılarıyla yola çıktığınızda kendi hayalinizin değil, onların hedeflerinin peşinde gitmiş olursunuz. Toplumun size mutluluk diye dayattığı şeyler çoğu zaman sistemin kollarınıza taktığı prangalardan ibarettir. Mutluluğun tanımını siz kendi başınıza yapmalısınız. Tüm mutluluklar birbirine benzer gibi görünse de aslında herkesin mutluluğu başkadır ve siz kendi mutluluğunuzu bulmalısınız. Peki etrafımızı saran bu aptallıklar karşısında nasıl hayatta kalacağız? Aptallıkların farkına varacağız ve bunların birer aptallık olduğunu kabul edeceğiz. iki. Umutlarımızı asla kaybetmeyeceğiz.
Düşlerimiz için kabuslarımızın üstesinden gelmeyi bileceğiz. üç. Kendi başarı ve kendi mutluluk tanımımızı kendimiz yapacağız. Arkadaşlarımızın, ailemizin, akrabamızın, çevremizdekilerin hayallerinin değil de kendi hayallerimizin, kendi hedeflerimizin peşinde ilerleyeceğiz. dört. Başarılı mı yoksa başarısız mı olduğumuza kendimiz karar vereceğiz. İnsanların bizim hakkımızdaki düşüncelerini sorgulayacağız ama bunlara takılmayacağız. beş. Hayatta ilk ve son rakip olarak sadece kendimizi göreceğiz. Kabul edelim ki dünyanın neresinde olursak olalım çevremizdeki aptallıklar bitmeyecek. Peki siz günlük yaşamınızda nasıl aptallıklarla karşılaşıyorsunuz? Ve daha da önemlisi bu aptallıklarla nasıl başa çıkıyorsunuz? Eğer yorum kısmından bizimle paylaşırsanız eminim ki siz de başka insanlara faydalı olabilirsiniz. Yeni bir videoda yeniden görüşene dek. Şimdilik hoşça kalın.